O da tam tozluk zaman.
Şeyini de götürür. Olur. O kadar da olacak, yapacak bir şey yok.
Keşke hepsini kurtarsaydık, bu kadar zarar.
He. Bunları çevirdiniz değil mi?
Ha, bunları çeviriyoruz.
Ha, çevirmez lazım ha.
Ha, bunlar şimdi şey.
Yani ben baktım içi iyi.
Dur ben o şey sopayı getireyim.
O ileride de baktık, bak içinde hiç bozulma yok.
Burası orası.
Böyle böyle şey
Burası.
böyle yaprak gibi.
Buraya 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 buraya.
Buraya. İşte Ahlat'ta tarlaları gezmeye çıktık. Havanın güzel oluşundan dolayı yaklaşık bir haftadır bir yağmur yağıyordu. Hava şartları elverişsizinden dolayı bütün fasulyelerimiz çoğu yerde kaldı. Bu fasulyeler şimdi çekenlerin kurutma işlemine başladılar. İnşallah havalar böyle giderse bir 10 güne kadar böyle havalarımız giderse yerde fasulyemiz kalmaz. İnşallah onları toplarız. En az %20 zararımız olur ama artık ona da yapacak bir şeyimiz yok. Bu hava şartlarına çok şükür bunu da toplamaya çalışıyoruz. Bu yıl Ahlat'ta yaklaşık 50 bin dekar alanda fasulye ekimi yapıldı. 20 bin ton Yaklaşık fasulye ve kuru fasulye, beyaz fasulye dediğimiz verim elde etmeyi düşünüyoruz. İnşallah havalarımız el verirse bunu da bir hafta 10 gün içinde tamamlamaya çalışacağız. Her yıl olduğu gibi bu yılda fasulyelerimiz çok iyi, verimi güzel, görünümü güzel, ürünlerimiz çok kaliteli. Sadece yağışlardan etkilendik. Toplamada biraz zorluk çektik. Yağışlar uzun sürdü. Hiç bu yıl yağışlar uzun sürmesinden dolayı biraz toplamada güçlük çekiyoruz. Şu anda yerde epey, yani yaklaşık 10 bin dekar alanda daha fasulyemiz yerde duruyor. Toplanmadı. Şimdi havalar böyle giderse inşallah 5-10 gün içinde bunlar. Ahlat fasulyesi tabii fasulye olarak özellikle tohumda Türkiye'de birinciyiz tohumluluk üretiminde. Ahlat fasulyesi kendine özgü aroması, tadı, görünümüyle bölgede aranan ürün haline. Hatta Türkiye pazarında ilklerde oynuyoruz. Tohum üretiminde zaten Türkiye'de birinciyiz. Yemeklikte de Türkiye pazarından ilk 5'e giriyoruz fasulye üretiminde. Şeyimiz çok, çiftçilerimiz tabii bu yağışlardan dolayı biraz mağdur oldular. Şimdi satışlarımız da biraz şu anda düşük. Piyasada biraz düşük, fazla fiyatlar da düşmeye başlamış. İnşallah bunlar yakın zamanda düzelir diye umuyoruz. İnşallah Toprak Mahsulleri Ofisimizin de veyahut da Tarım Kredi Kooperatifimizde alıma gireceğini umuyoruz inşallah. Bugünlerde onlar da alıma girerlerse çiftçimizi bu mağduriyetini gidermiş olacağız.
Yaklaşık 10 yıldır çiftçilik yapıyoruz, fasulye ekiyoruz. İşte bu sene olumsuz hava şartlarından dolayı mahsulümüz yerde kaldı. İnşallah tek temennimiz hava şartlarının biraz düzelmesi oldu. Bakalım inşallah havalar düzelir. Millet mağdurdur. Çoğunun ürünleri hala yerdedir. Öyle bekliyoruz. Şu an tarlada çevirme işlemi yapıyoruz. Mahsul kurusun diye. Ki satabilelim. Çiftçiler mağdurdur. Çoğu borçludur. Borçlarımız var. Böyle inşallah Allah büyüktür. Bakalım inşallah dedik bu sene mahsulümüzü kaldırmadan yağmur yağdı. İşte bekliyoruz ki havalar biraz düzelsin.
100 dönüm. 100 dönüm. Evet. Bu tahminen ne kadar?
Burada tahminen 50 ton var.
50 ton. Evet. Yerde kalan ne kadar var şimdi daha hasat etmeniz?
10 ton var. 15, 10 ton var.
10 ton kaç dönüm?
240 dönüm toplam.
Evet. 240 dönüm daha toplamadığınız var.
Evet. Hepsi toplam.
Yok yok, toplamadınız.
35 dönüm.
35 dönümümüz kalmış. He. Ama tabii çevrede çok var kalanlar. Şimdi
Maşallah.
Evet, fasulyeniz güzel. Yok. Fasulyeniz güzel.
Daha satmamışız.
Yok, doğrudur. Şey yoktur. İşte şimdi bakalım bir ofis alıma geçecek inşallah.